İsmim Can Kaptan. Köker İnşaat ve Zeki Kaptan İnşaat firmasının sahibiyim. Firma olarak kazı dolgu işlerinde, büyük sanayi bölgelerindeki hafriyat işlerinde, ocak işletmeciliğinde, yıllarca da çimento fabrikalarında ham madde müteahhitliğinde çalışmış bulunmaktayız. Genel anlamda nakliye, liman işletmeciliği, tahmil tahliye işleri, kazı dolgu işleri, hafriyat işleri, inşaat işleri bölümünde ağırlıklı olarak çalışmaktayız. D-Max olarak daha önceki kasalarında kullandık diyebilirim şirkette. Özellikle altyapısının sağlamlığından çok memnunuz. Bizim firmamızın inşaat grubundaki e, faaliyet alanlarından dolayı zorlu koşullarda araç kullanmamız gerekiyor. Özellikle çamurda, kayada, taş ocaklarında vesaire. Isuzu D-Max'te bu tür alanlarda e, altyapısı sağlam olduğu için bizim için masrafsız bir araç. Onun dışında yenisi için şunu söyleyebilirim. Eskisine göre yakıt ekonomisi olarak çok daha iyi bir hale gelmiş. İç donanım olarak yenilendiği için şu an e, günümüzdeki S U V araçlarla çok rahat rekabet edebilecek bir araç haline gelmiş. Özellikle teknolojik olarak çok daha ilerlemiş. Çok güzel donanımlar gelmiş. Motor olarak, şanzıman olarak, CarPlay olsun, e, sensörleri, kaza ikazı, şerit takibi, bu tür şeylerinden dolayı Isuzu'dan çok memnunuz. Yeni araç alırken genelde günümüz teknolojisine ne kadar yakın olduğuna bakarım. Isuzu bence bunu son yıllarda çok rekabetçi bir seviyeye getirip diğer rakiplerine göre daha öne geçmiş bir vaziyette. Özellikle dış tasarım olarak bana sorarsanız günümüzdeki pick-up araçların içinde en güzel dış tasarıma sahip olan araç. Onun dışında şu an bizim inşaat grubundaki dediğim gibi faaliyetlerimizden dolayı en önemli şey bizim için altyapısının sağlamlığı. Altyapısının sağlamlığı olarak Isuzu'dan çok memnunuz. Bursa Ağır Vasıta'dan aldığımız hizmetten çok memnunuz. Ee, özellikle takip etmeleri, servisteki ilgi ve alakalarından dolayı, e, satıştaki satış öncesi ve satış sonrası kısmındaki ilgilerinden dolayı çok memnunuz.